Belen'de yaşanan kazada yol trafiğe kapandı. Akşam saatlerinde Belen istikametinden Antakya istikametine gitmekte olan limon yüklü tır gedikte yan yatınca limonlar yola savruldu. Kaza sonrasında bölgede trafik akışı tamamen dururken araç içerisinden çıkan tır sürücüsü ise aracın başında bekledi.
Yaralı şoför abimiz.
Kaza yerine gelen sağlık ekipleri tır sürücüsüne müdahale ederken güvenlik güçleri ise tamamen kapanan yolun açılması için çalıştı. Yaşanan kaza nedeniyle araç trafiği Belen şehir merkezine kadar tıkanırken birçok sürücü tekrar yoldan dönmek için çaba harcadı. Kaza sonrasında tonlarca limon yola döküldü. Ekipler yolun açılması için yoğun çaba harcıyor.
Burada.
Geri gidemez yani.